Ben bu köyde doğdum. İki mutluluk yaşıyorum. 2007'de
Teşekkürler.
Orman İşletme Müdürlüğü'nü kapatıldıktan sonra Göle'de şu anda Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Recai Özalp'la birlikte ismini vermeyeceğim bir kaymakamla 5000 imza topladık ve gittik Orman İşletme Müdürlüğü'nü tekrar açtırdık.
Bir de beni biraz böyle buluyorsun dağdayız Korona çok şey yapmadı değil mi? <laughs> Çok tertemiz bir havadayız. Çok güzel bir yerdeyiz. Köyümüz Kars'a bir nokta.
İkinci mutluluğum neydi? Dün muhtarlara şey dağıtıyorduk, fidan dağıtıyorduk.
Okçu Köyü, Göle'nin yakın bir mahallesi. Bu arada konuşuyorum.
Her muhtar şunu söylüyordu. Mustafa abi senin ismini kendi köyümüzde yaşatacağız, bir fidanın ismini vereceğiz.
Yığınları var. Çok güzel yığındır doğal haliyle. Şu an palmiyeler ekiyorlar.
Ben bu kadar dünyayı bana verseler bu kadar mutlu olamazdım.
O çadırın altında çadır var.
Dolayısıyla 60 bin fidan getirdik.
Tarla kullanıyor.
380 bin de Kars'a indireceğiz.
Aslında daha önce de mezarlıkta ağaçlar dikilmiş.
Yarından sonra Kars bölgesinde çalışacağız. Bu bölgenin yeşillenmesi için elimden geleni yapacağım ama burası çok önemli.
Göle Dernek Göle Festivali çok muhteşem, çok dolu, çok hareket çok değerli bir başhekimi var.
Kendi köyümde kendimin isminin yaşatılması için köy muhtarımız Ömer Gültekin bir fidanı ismini vermiş.
Nazmi Kılıçdaroğlu.
Şimdi fidanı dikiyorum ama gözlerim doluyor tabii çünkü bir Orman İşletme Müdürlüğü'nün fidan nasıl ekilir, nasıl dikilir orada anlatıyordu.
Soylu. Bir dönem öğretmeninde bıraktıktan çok kıymetli bir
Oraya da benim ismimi vermişlerdi. Çok mutluyum.
Karşıda Hocam bunu arkasında dolayısıyla
Özellikle kendi köyümün mezarlığında da artık kendi fidanımı kendim dikeceğim. Ama ihtiyaç vardı. Biz Göle Kaşar Festivali'ni başlattık. Güney ve Doğu Anadolu öğrendi.
köyümüzde bu projeye
Dolayısıyla Göle Derneği'nin de katkılarıyla, önderliğiyle de Ormanların Kardeşliği platformu kurduk.
bazı
Ve yine de bu noktada Türkiye'ye örnek olacağız.
birlikte yaşayarak olmak istiyoruz.
Kars, Ardahan'ıdır, Erzurum ve yeşillendireceğiz ve Türkiye de bizden örnek alacak. Böyle ağaç bayramları yapacak.
Halat olmak istiyoruz.
Biz Göle'nin birinci ağaç bayramını yaptık. Fidan dikimin bayramını da bugün Okçu köyümüzde yaptık. Herkesi yeşile sahip çıkmaya, yeşili ekmeye, dikmeye, sulamaya davet ediyorum. Sevgili seyirciler, Ormanların Kardeşliği platformu başlattığı Her Köye Bin Fidan kampanyası tam hızıyla devam ediyor. Dün itibariyle Ardahan'ın Göle ilçesine pilot bölge belirlediğimiz için 60 bin fidan köy muhtarlarına tek tek dağıtıldı. İmza karşılığı da.
Bugün de fidan dikim kampanyası başlatıldı. Bugün fidan dikme merasimi yine Okçu Köyü'nde, yani benim köyümden başlatıyoruz. Dolayısıyla biraz sonra tabii köyler hepsi gelecek, kendi mezarlarının başına da bir fidan dikecek. Çok bugünkü programımıza katılan, her zaman bu konuya destek sunan, fidan dikmeye olsun, fidanın getirilmesi olsun, muhtarlarına dağıtılması olsun, Göle Kaymakamı Sayın Halit Koç çok büyük destekler sundu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bugün burada Göle Belediye Başkanı Sayın İlhan Gültekin, Köprülü Belediye Başkanımız Yücel Akkoç, Göle Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Recai Özalp, Göle AK Parti İlçe Başkanımız Sinan Karatay ve burada köylülerimiz, Göle Okçuköy Muhtarımız Ömer Gültekin ve çok değerli konuklarımız buradadır. Şimdi burada İlhan Gültekin'in duygularını alacağız. Efendim hoş geldiniz. Neler hissediyorsunuz?
Hoş bulduk.
Artık gölelerin hepsinin hemen hemen şeyleri, değerleri burada yatıyor.
Ben öncelikle bu konuya vesile olan Sayın Vekilimize, İl Müdürümüz Metin Bey'e, Bölge Müdürümüz Oktay AT Bey'e, Sayın Kaymakamımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her zaman dediğim gibi çam eşittir insan. Çam asaletli bir varlık. Bu asaletinden kaynaklı Göle'ye, Merdini'ye Yeşil Göle adını veren bir değer. Bu değeri Göle'de, köylerimizde, dağlarımızda, ovalarımızda yaşatmak hepimizin görevi. Bir çamı yaşatmak, bir fidanı yaşatmak, bir bebeğe, bir yavruya gösterilen nezaket, itinanın aynı şekilde gösterilmesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü biraz önce söylediğim gibi çok nazik bir varlık, asaletli bir varlık. Çamı budadığınız zaman uyuma zamanı olmadan çamın uyuma hali insanın narkozlu hali gibidir. İnsana narkozsuz müdahale etmediğiniz gibi, ettiğiniz zaman canını incittiğiniz gibi çamın da uyuma hali olmadan ona müdahale etmek, onu budamak, ona zarar vermek canını incitir. Yerini değiştirdiğiniz zaman yine yabancılık çekmemesi için aynı yöne koymanız gerekiyor. Ayrıca uyur halde taşımanız gerekiyor ki gittiği yere adapte olabilsin, oraya ısınabilsin. Yabancılık hissettiği zaman kriz geçirip yok olup gidiyor. Ayrıca çamın diğer bir özelliği, yaşlı bir çam öleceğini anladığında, yok olacağını anladığında kozalaklarındaki tohumlarını atar, neslim devam etsin diye. Böyle bir varlığı, böyle bir değeri yaşatmak insanlık görevi diyorum. Sizlere katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Efendim yine yanımızda Köprülü Belediye Başkanımız Yücel Akkoç. Efendim sizin de duygularınızı alalım.
Şimdi başta bölge milletvekilimiz Sayın Orhan Atalay, Orman Genel Müdürlüğümüze, Orman Erzurum Bölge Müdürümüze ve il müdürümüze, en büyük emeği olan ilçe kaymakamımıza, çünkü 54 köyün muhtarını organize edip her köye 1000 fidanın en büyük yükü Sayın Kaymakamımızdaydı. Tabii Ormanlar Kardeşlik Birliği bu işin en baştaki öncüsüydü. Yani bir yerde örgütleme yoksa orada bir hareket de olmaz. Yeşil Göle'yi daha çok yeşillendirelim. Yani bir ağaç bir insan. Çok değerli bir bitkidir. Çok değerli bitkiler arasında sarıçam en asaletli bir bitkidir. İnşallah bu sarıçamı hep beraber daha da çoğaltacağız. Göleyi daha da Yeşil Göle'nin ötesine götüreceğiz. Emekleriniz için teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese.
Peki. Yine yanımızda Göle Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Recai Özalp, eski bir ormancı. Efendim en çok siz sevinirsiniz herhalde. Çünkü ormanın kıymetini siz bilirsiniz, değil mi?
Evet, mutlaka sevinenlerden en çok sevinen benim. Çünkü 30 yıllık bir emeğim var orman teşkilatına. Ekim ayında toprakla fidanın buluşturulması ayrıca güzel bir etkinlik. Bu etkinlik toprakla fidanın buluşturulmasından ziyade insanların bir araya gelmesinin kaynaştırılması da güzel bir duygu. Bu manada emeği geçen herkese, başta kaymakamımız, milletvekilimiz, sivil toplum kuruluşlarına teşekkür ediyorum.
Peki, sağ olun. Yine Okçuköy muhtarımız Sayın Ömer Gültekin de burada. Öncelikle kendisine teşekkür ediyorum. Çünkü mezarlığı koruma altına almıştır.
Ben teşekkür ettim.
Koruma olmasa fidan olmaz.
Evet.
Sizin de duygularınızı alalım.
Tabii burada Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanlarım ve ilçe başkanlarım buraya geldikleri için öncelikle onlara çok çok teşekkür ederim başta. Tabii ki bizim amacımız Yeşil Göle'yi yeşillendirmek için elimizde gelen imkanları yapmamız gerekiyor. Elimizde ne imkan varsa harcamamız gerekiyor. Yeşil Göle'yi yeşillendirmemiz için güzellik bakımında, yeşillik bakımında bu yeşilliği korumamız için ektikten sonra bu ağaçları korumamız gerekiyor. Burada emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.
Peki, sağ olun. Efendim yanımızda çok güzel bir delikanlımız var. Kaymakam Bey'in oğlu, adı nedir?
Kerem.
Kerem. Şimdi Keremciğim, sana fidan ekeceğim mi burada?
Evet.
Ektikten sonra gelip sulayacak mısın?
Evet.
Evet, Kerem Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, Ormanların Kardeşliği Platformu'nun başlatmış olduğu fidan dikme kampanyası olsun, ormanları koruma olsun. Her konuda tabii büyük destek, arkamızda destek gerekiyor. Dolayısıyla Göle Kaymakamımız burada yaptığımız toplantıda ben her elimden her geleni yapacağım. Her türlü katkı sunacağım. Özellikle muhtarlarla birebir fidanların dikimi sayarak verilecektir. Yaz başı da gideceğim, tek tek kontrol edeceğim demesi bize çok büyük güç vermiştir. Çünkü kontrol çok önemlidir. Kontrolsüz yapılan fidanlar, yani çoğusu hayvanlar yer, bakımsızlıktan sulamadı mı ve onlar kurur gider. O yüzden bizim gizli kahramanlarımızdan Göle Kaymakamımız Sayın Halit Koç'a buraya kadar geldiği için teşekkür ediyoruz. Yine duygularınızı almak istiyoruz. Buyurun.
Evet,
Ben de teşekkür ediyorum. Özellikle böyle bir kutlu işe vesile olmanız dolayısıyla emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii burada bunların dikilmesi önemli. Geçmişte de bu dikim kampanyaları yapılmış. Fakat koruma altına alınamadığı için bugünlere kadar bunları geliştirme fırsatı bulamadık. Şimdi bu vesileyle biz de burada birkaç ağaç dikim faaliyeti içerisinde bulunacağız. Bunların bakımıyla ilgili olarak şu an Okçu Köyü'ndeyiz. Muhtarımız gerekli hazırlıklarını yapmış. Zaten buradaki mezarlığın içerisinde faaliyetin yapılması korunmaya değer bulunduğunun bir göstergesi. Çünkü etrafında bir korunak olmazsa sıkıntı oluyor. Buradan sizin aracılığınızla bütün <clears throat> Göleli hemşerilerimize bu noktada diktiğimiz ağaçları korumaları hususunda ve bundan sonraki yapacağımız kampanyaları destekleri hususunda onları da buna teşvik ediyorum. Her bir Göleli kendisi için en az 10 ağaç dikecek olursa gelecek 10 yılda çok daha yeşil, adıyla müsemma Yeşil Göle'yi hep birlikte yapmış olacağız. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Efendim biz de size teşekkür ediyoruz. Zannediyorsam Okçuköy muhtarımız sizin adınıza bir fidan dikecek ve belediye başkanlarımız buyurun bir fidanlarımızı dikelim.
Evet, inşallah.
Şu anda Göle Kaymakamımız özellikle kendi ağacını aldı.
Eğitimi aldım kanka.
Uzmanımız da burada.
Evet.
15 tane. Evet.
Göle Kaymakamımız Sayın Haluk Koç'un şu anda fidanını dikeceğiz ve bir ömür boyu burada yaşatacağız. Delikanlı, senin adın neydi?
Kerem.
Ha, Kerem Koç için de, Kaymakam Bey'in oğlunun için de bir fidan daha getirin arkadaşlar.
Hemen bunları kes.
Bildiğiniz gibi Göle'nin %95'inin cenazeleri Okçuköy mezarında defin edilir. Bölgemizin değeri ve eski senato başkanımız yıllarca Kars siyasetine yön vermiş Sayın Sırrı Atalay'ın şeyini de ağacını yani buraya dikmek üzere. Bölgemizin çok değeri Cumhurbaşkanı Vekili, Senato Başkanımız Kars eski milletvekili, Kars siyasetine 40 yıl yön veren Sayın Sırrı Atalay'ı da burada Okçuköy'ünde bir fidan ismini veriyoruz. Gölelerin %90'ının cenazesi Okçuköy'ünde defin edilir. Dolayısıyla ortak Göle ile Okçu'nun ortak mezarlığıdır. Bu fidanı dikmek üzere vekaleten Cumhuriyet Halk Partisi Göle İlçe Başkanı Sayın Recai Özalp dikecek ve yanında köy muhtarımız Ömer Gültekin, Yaşar Bağrıyanık, hocamız da, hoca sizi de alalım. Buyurun.
Değerlerinden Okçu Köylü Deniz Demir'in, parti meclis üyemiz Deniz Demir'in
Evet, şimdi şu anda
adına dikiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Göle'nin değerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti meclis üyesi Deniz Demir için de bir ağaç dikiyoruz. Artık Deniz Demir de kendi köyünde ismi yaşatılacak ama Deniz Demir'i de şeye davet ediyoruz. Ağacında Abdullah Çelik, çocukluk arkadaşım tabii. Binali Çelik babasının adına bir fidan dikti. Kendisi özellikle geldi. Ve evet efendim, bu fidanı da kimin adına diktiniz başkanım?
Adına ekiyoruz.
Yine Göle Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanımız dikiyor. Buyurun. Kimin adına diktiniz?
Bunu da Yaşar Bağıryan'ın, arkadaşım Ömer Bağıryan'ın babası ve annesinin adına diktik. İkisini de rahmetle ve minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun inşallah.
Tamam başkanım. Çok teşekkür.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yaşar'cığım bir şey diyor musun? Bu kuyuları kazdın, teşekkür ediyoruz okçular adına.
Vallahi ne diyeyim? Biz de teşekkür ederiz sizler için, geldiğiniz için, vesile olduğunuz için Allah razı olsun. Devamını dileriz. Herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkür
Biliyor musun?
Onu şey yapacağız değil mi? Keseceğiz.
Biliyor musun? Neyse ben
Evet.
Evet.
yardımcı olayım hocam sana.
Okçu Köyü'nde fidan dikme merasimi devam ediyor.
Elinize dikkat edin. Elinize dikkat edin. Yatırın onu.
Göle ilçesine 60 bin fidan indirildi. Ormanların Kardeşliği Platformu'nun sözcüsü Sayın Asım Karabacak da şu anda Okçu Köyü'nde yaşatılması için kendisi fidan dikiyor kendi ellerinde.
Çevireceğiz değil mi?
Okçuköy muhtarımız da platformun sözcüsü Asım Karabacak'ın Okçu'da yaşaması için bir fidan hazırlamış.
Elinize dikkat. Elinizi oraya götürmeyin hocam.
Biz de
66 bin fidandan biri. Şu an sembolik bir dikim töreni yapıyoruz. Dolayısıyla üstüne ismimi yazmışlar. Hazırladığımız fidan etiketlerinin üzerine Ormanların Kardeşliği Platformu Başkanı, Sözcüsü, Başkanı düzeltiyorum, Asım Karabacak diye. Yardımcı oldular köylülerimiz. Çok teşekkür ederim.
de yine Okçu mezarlığında yatan bütün okçuların ve göleller cenazeler için bir Yasin rica ediyorum. Fatiha rica ediyorum. İnşallah hocam bu dikimden sonra şey yapacaktır, okuyacak. Da yaptım. Çok değerli arkadaşlarım hep beni istiyorlar. Tabi buradan göç etmek kolay değil. İnsan giderken yüreğin yarısını burada bırakıyor. Diyor ya, horoz ölür gözü çöplükte kalır. Biz her ne kadar gitmiş isek, yani o bölgelerde zengin olmuşsak bile buranın bir tas suyuna muhtacız. Buranın havasına muhtacız. Dolayısıyla bugün en mutlu günümdür. Göleye 60 bin fidan indirip bütün her köye 1000 tane fidan dağıtılmasına bir önderlik yapmışım. Bir okçu köylü olarak gerçekten çok mutluyum. İkinci de 2007 yılında yine Metin Demir abimiz vardı Ankara'da. Burada 5000 tane imza topladık ve kapanan Orman İşletme Müdürlüğü'nü o zaman açmıştım. O zaman bir savaşı kazanmış bir padişah gibiydim gerçekten. Çünkü kapanan Orman İşletme Müdürlüğü'nün açılması kolay değil.
İkinci de görüyorsun bölgede ağaçlarımızın %75'i yaşlanmış. Yani 15-20 yıl sonra bu ağaçlar ya çürüyecek ya ölecek. Dolayısıyla bu hem fidanlaşma çalışmamız hem de bu bölgede yeniden fidanlaşma yapıp burayı ormansız bırakmamamız gerekiyor. Çünkü Okçuköy'ün yaylasında eğer ormanlar olmasa oradan kalkan sular, Kızılgedik'ten kalkan sular burayı basacaktır. Çok büyük zarar verecektir. Müdür Bey, sizi de buraya alalım. Zarar verecektir. Dolayısıyla artık bu kampanyamızdan sonra Ormanların Kardeşliği'nin başlatmış olduğu her köye 1000 fidan kampanyasından sonra bu yıl 60 bin fidan oldu. Geri her yıl 60 bin fidan getirirsek o zaman ne olacaktır? Yani göle eski ormanlarına kavuşacaktır ve sel felaketinden uzak duracaktır. En önemlisi Amerikalı uzmanlar, profesörler yaptıkları toplantıda dünyada 20 yıl sonra en yaşanacak yer Ardahan diyorlar. Dolayısıyla herkesin geleceği yer Ardahan'dır. Herkese zemin oluşturuyoruz. Biz bu kadar geldik, bu kadar yaptık. Öğrencilerimize bıraktık. Muhtar da benden küçüktür. Bu geleneği siz sürdürürseniz o zaman Okçu'nun içini, mezarının her tarafını orman yaparız. Ben müdürüme teşekkür ediyorum. Öğretmenime teşekkür ediyorum. Muhtarıma teşekkür ediyorum. Biz biraz sonra artık kameralarımızı kapatacağız. Hep birlikte ben de kuyu açacağım, ben de fidan dikeceğim. Bizi dinlediğiniz için bütün Okçu köylere, Gölellere, duyarlı olan herkese teşekkür ediyorum. Tuncay Hocam buyurun. Bayan hocamı da buraya alıyorum.
Hocam ver, geç. Geç hocam, şöyle geç.
Hocanım buyurun gelin. Yavrum şöyle geç, geç yavrum böyle gel. Ama sen de kalsın. Tuncay Hoca.
Muhtarım güzel. Tuncay Hoca geç.
Çünkü suyu siz dökeceksiniz, biz değil. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Evet, şu anda fidanımızın suyunu döktük. Evet. Bugün bu bahçede evet alkışlıyoruz sizi. Sevgili seyirciler, Ormanların Kardeşliği Platformu'nun başlatmış olduğu Her Köye Bin Fidan kampanyasında Ardahan'ın göle içerisinde dün itibariyle 60 bin fidan indirildi. Her köye 1000 fidan ve şehir merkezine de muhtarlıklara dağıtıldı. Bizim şeyden sonra, Kaşar Festivali'nden sonra en büyük etkinlik bu olacaktır. Çünkü Göle'nin düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yılında, yani 30 Eylül günü biz Kurtuluş Bayramı'nı kutladı Göleler. İkinci günü de yine Okçu Köyü'nde fidan dikme merasimi yapıldı. Ağaç bayramı yapıldı. Dolayısıyla bu bayramda biz sabahleyin Kaymakam Bey, belediye başkanları, halk katıldı. Biz fidanları diktik. Bugün de öğrencileri aramıza katmadık pandemi dönemiyle. Okçuköy'ün öğrencilerle birlikte bugün bu bahçede bütün fidanları dikeceğiz. Okçuköy muhtarı yanımızdadır. Muhtarım, bizim duygularınızı alalım.
Burada emeği geçen, başta özellikle diyorum Mustafa Bey çok sağ olsun. Vekilimiz Orhan Atalay'a çok sağ olsun. Burada emeği geçen tüm kardeşlerime teşekkür ederim. Bizim amacımız Yeşil Göle'yi yeşil olarak devamını sürdürmektir. Yeşil Göle'nin daha aşırı bir derece yeşillik olması için elimizden gelene kadar, mümkün olduğu kadar ağaç dikeceğiz.
Sabahleyin inşallah gittik. Mezarlığın etrafına bayağı bir ağaç diktik. Orada emeği geçen Asım Hoca'ya da burada çok teşekkür ediyorum. Asım Hocamız da gelmişti ve başkanlarımız da oradaydı. Kaymakam Bey de oradaydı. Burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka bir şey konuşacağım yoktur.
Evet, peki.
Çok sağ olun.
Müdür Bey, ismini soyisminiz?
Mustafa Aktürk.
Mustafa Aktürk, Ardahan Göleçesi Şehit Ermurat Koç'un şu anda ilkokul müdürüdür. Yani benim okuduğum okuldur. 5 yıl burada okudum. Kolay değil yani. Çocukluk anılarım buradadır. Gençlik anılarım buradadır. Sayın Müdürüm, sizin de duygularınızı alalım.
Ben en başta bu oluşuma katkı sağlayan, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle bu platformu kurmada öncülük eden kişilere, size ve arka planda çalışan diğer Gölelilere, diğer Ardahanlılara şahsım adına teşekkür ediyorum. Biz okulumuz adına birçok oluşumun, birçok yeniliğin arkasında olmaya ya da arkasında ya da oluşumun faydası Okçu adına, çocuklarımız adına, oluşan her türlü oluşumun adına destek vermekte, katkı sağlamakta gerçekten şahsım ve muhtarım adına, çocuklarım adına onur duyuyorum. Çam, ağaç dikmek belki çocuklarımızın şu anda ektikleri ağaçların yarın kendi çocukları gölgeleri, özellikle Yeşilgöl'e adına yanaşır bir şekilde bu bilinci oluşturmasına büyük bir önem sağladığını düşünüyorum. Bu konuda siz de buna katkı sağladığınız için kendi şahsım adına teşekkür ediyorum.